Merhaba, Vodina Otel'den Mine ben. yedi yıldan beri otel sahipleriyle beraber çalışıyoruz. yedinci yılımız bu yıl. yedi odalı küçük bir butik oteliz. Kahvaltımızla daha çok ön plandayız. Hedefimiz sizi sanki bir yazlığınıza gelmiş gibi ağırlamak, misafir etmek. Tabii bu kadar müşteriyi, misafirimizi kayıt altına alabilmek için de bir programa ihtiyacımız vardı. Ve yedi yıl önce tanıştığımız H M S programıyla e, halen çalışmaktayız. E, Size çok memnun olduğumu söylemek isterim. E, Diğer programlardan ayıran özellikleri dışarıdayken H M S programını rahatlıkla telefonundan girip müşteri kaydı veya rezervasyon kontrolleri yapabiliyorum. Bütün arkadaşlarıma, bütün işletmeci arkadaşlarıma tavsiye ediyorum. E, teknik bir problem olduğunda e, tek telefonla bize yardımcı oluyorlar. E, teknik servis olarak ben çok başarılı olduklarını düşünüyorum.